Başta Günyüzü kongremizi tamamladık ilçe kongresi olarak. Şimdi sırada diğer ilçelerimiz var. İnşallah Eylül ayı içerisinde onları bitirdikten sonra Ekim ayı içerisinde ilk kongremizi gerçekleştirip daha sonra Ankara'da büyük kurultayımızı gerçekleştirip yolumuza devam edeceğiz inşallah.
İl başkanlığı için yeniden aday olmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum, evet. İnşallah devam edeceğim. Büyük Birlik Partisi olarak ben yerel seçimlerden hemen önce il başkanlığı görevine getirildim. Yerel seçim çalışmalarında bulunduk. Günyüzü İlçe Belediyesi'ni kazandık Büyük Birlik Partisi olarak. Onun haricinde bir de Alpu'da aday çıkarmıştık. Orada yarışacak adayımız vardı ama üçüncü olduk. Takdir böyleymiş. Çalışmamıza devam ediyoruz bu süreçte.
Buyurun. Özür dilerim. Devam et abi.
Tarihler belli mi Eskişehir kongreler için?
Yani ayı belli ama günü belli değil. Eylül ayı içerisinde ilçe kongrelerini bitireceğiz inşallah.
İl kongresi de Ekim'de mi?
İl kongresi de Ekim-Kasım gibi olacak inşallah. Hem ilçelerde hem il merkezinde olmak üzere üye kayıt standlarımız var. Arkadaşlarımız sahada üye kayıt çalışmaları yapmaktalar. Bu minvalde çalışmamıza devam ediyoruz. Elimizden geldiğince gayret gösteriyoruz. Tabii ki de Sayın Genel Başkanımızın açıklaması <coughs> hepiniz biliyorsunuz. Terörsüz Türkiye sürecine temkinli yaklaştığını, bu sebeple Genel Başkanımızın kararlı duruşundan ötürü vatandaşlarımız partide teveccüh göstererek üye olmaktalar.
Şimdi Büyük Birlik Partisi kurulduğu günden itibaren rahmetli şehit liderimiz Müslüm Başkan'ın önderliğinde, devamında Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici Beyefendi önderliğinde teröre karşı duruşumuz çok açık ve net belli. Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde tarihi konuşmada altta bir konuşma yaptı. Orada bir takım terörle ilgili, terör örgütünün kendini feshetmesi, silah bırakması ile ilgili bir takım cümleler kurdu. Tabii biz buna temkinli yaklaştık. Neden temkinli yaklaştık? Daha önce Türkiye çözüm süreci adı altında bir süreç yaşadı. Biz o dönemde de Büyük Birlik Partisi olarak 21 tane ayrı şehirde paneller düzenledik. Çözüm değil, çözülme süreci şeklinde. Ve maalesef o süreç çok acı bedellere sebep oldu. Yüzlerce askerimizin, polisimizin, vatandaşımızın şehit olmasıyla bitti. Şehir içi işte İdil, Cizre, Şırnak gibi terör örgütünün daha önce hazırlık yaptığı, tüneller kazdı, eylemlerle bitti. O süreci iyi hatırlıyoruz. Şimdi tekrar önümüze yeni bir terörsüz Türkiye diye bir süreç geldi. Önce şunu belirtelim. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız. Tabii ki ülkemizde terör olmasını istemiyoruz. Terörün sona ermesini istiyoruz. Ama bunun mutlaka şartsız, koşulsuz, pazarlıksız bir şekilde terör örgütünün tamamen tüm unsurlarıyla kendini feshederek tüm silahları, tüm mühimmatları ve tüm elemanlarını teslim ederek olması gerektiğini düşünüyoruz.